Çağan Karal ile on beş dakikaya hoş geldiniz. Bugün Profesör Doktor Özay Özkaya ile birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum.
Hocam bugün post-bariatrik cerrahi, özellikle sarkma, germe, toplama ameliyatlarını konuşalım istiyorum. Çok da popüler bir konu.
Evet.
Çünkü aşırı derecede kilo veren obezite cerrahisi, tüp mide ameliyatları çok popüler. Nasıl bir operasyon bu ya da operasyonlar zinciri?
Şimdi post-bariatrik cerrahi dediğimiz ameliyatlar zinciri, yani ameliyatlar topluluğu aşırı kilo kaybı sonrasında vücutta ortaya çıkan deri sarkmalarının tedavisi için yapmış olduğumuz ameliyatların hepsine birden verilen bir isim. Post-bariatrik cerrahi ameliyatları birden fazla ameliyatı kapsıyor. Hastanın vücudunda ortaya çıkan sarkmalara göre yukarıdan başlayacak olursam kol bölgesinde ortaya çıkan sarkmalar için uygulamakta olduğumuz kol germe ameliyatları, yine memenin toparlanması için e, meme dikleştirme ameliyatları, gövdenin toparlanması için yapmış olduğumuz üç yüz altmış derece body lift ameliyatı ve bacak bölgesinde ortaya çıkan deri sarkmalarının ortadan kaldırılması için uygulamakta olduğumuz uyluk germe ya da bacak germe ameliyatları bu ameliyatların içerisinde yer alıyor. Hastalar hep bize şöyle bir soruyla geliyorlar. İşte ben obezite cerrahisi oldum, tüp mide ameliyatı oldum, elli kilo kaybettim, sarktım, beni bir kere ameliyata sokun, tüm vücudumu şekillendirin, daha sonra da işte ameliyattan çıkayım. Elbette ki biz nasıl ki bu kiloları bir günde almadıysak, bu kiloları yine bir süreç içerisinde verdiysek ve bir günde vermediysek postbariatrik cerrahi ameliyatların temeli seanslı yaklaşımdadır. Yani hastaları biz vücudunun ihtiyacı olan ameliyatları seanslara bölerek ortalama olarak üç ay arayla dokuz ayda tüm sarkmaları bitirecek şekilde bir planlama yaparız.
Peki kişi aşırı kilo kaybını kendi isteği diyet ve sporla vermesiyle obezite cerrahisiyle vermesi arasında sizin bu ameliyatları planlarken veya uyguladığınız tekniklerde bir değişiklik oluyor mu?
Şimdi çok güzel bir soru. Eğer kişi obezite cerrahisiyle kilo verdiyse çok daha hızlı kilo veriyor. Bu sarkmayı etkiliyor mu? Bazen sarkma derecesini bu hastalarda daha fazla olmasını sağlayabiliyor. Bizim uygulayacağımız teknikler diyet ve sporla kilo kaybetmiş olan hastalarla obezite cerrahisi geçirmiş olan hastalarda aynı. Bir farklılık var. Hastalardan ameliyat öncesinde istediğimiz bazı kan tahlilleri obezite cerrahisi geçirmiş olan hastalarda biraz daha kapsamlı oluyor. Normal diyet ve sporla kilo vermiş olan hastalarda ise daha küçük, daha az kan tahliliyle hastayı ameliyata hazırlayabiliyoruz. Ama cerrahi teknik her iki hasta grubunda da aynı.
Peki bir yaş sınırı var mı bu operasyonu geçirebilmek için?
Bizim için obezite cerrahisi hasta olabildiyse, bu hastada sarkma oluştuysa, deri sarkmaları oluştuysa bir yaş sınırı söz konusu değil. Deri sarkmalarının tedavisi aslında obezite cerrahileri sonrasında bir tamamlayıcı ameliyat olarak kabul ediliyor. Dolayısıyla bir yaş sınırımız söz konusu değil.
Peki kişi obezite cerrahisi olduktan ne kadar süre sonra size gelmeli veya en uygun optimum zaman ne olmalı? Yani verebileceği kadar kilo mu yoksa boy ve daha önceki kilosuna oranla bir, bir barem var mı orada?
Hmm. Şimdi hasta diyelim ki tüp mide ameliyatı oldu. yüz kilo ile ameliyata başladık. Şimdi öncelikle bu olmuş olduğu zayıflama ameliyatının etkilerinin vücutta ortaya çıkması için bir süre geçmesi lazım. En az bir yıl. Hastalar hep şöyle bir strese giriyorlar. Hasta ameliyat oluyor, yirmi kilo veriyor, karnı sarkmaya başlıyor. Hemen plastik cerrahları aramaya başlıyorlar. Karnım sarktı, ameliyat olayım. Böyle bir şey tabii ki söz konusu değil. Öncelikle hastanın en az bir yıl, ideali bir buçuk yıl vermesi gereken kilolarını vermiş olması gerekiyor. Bir ikinci kriterimiz de hastanın yeni kilosunda en az üç ay sabit kalmış olması gerekiyor. üç ay sabit kalması da kardiyovasküler sistemin ve diğer sistemlerin mevcut kilosuna alışması için geçmesi gereken süre. Dolayısıyla zaten on iki aydan önce bir vücut şekillendirme ameliyatı yapılmaması lazım. En az üç ayda beklemek lazım. on beş ay, on altı ay, bir buçuk yıl bekledikten sonra vücut şekillendirme ameliyatını uygulamamız gerekiyor.
Peki ilk nereden başlıyorsunuz? Kol veya gövde veya bacak mı yoksa hastanın vücut yapısına ve sarkan bölgelerin genişliğine göre mi karar veriyorsunuz?
Şimdi tabii hastadan hastaya başladığımız alanlar değişiyor. Bazı önemli kurallar var. Ondan bahsedeceğim. Hasta bize geldiği zaman tüm vücudu sarktı ise biz asıl gövde ameliyatlarından, yani üç yüz altmış body liftle karın bölgesinin toparlanması hem hastanın hijyeni açısından, çok ağır bazen burada dokular oluyor, onların uzaklaştırılması açısından, yine kalça bölgesinin şekillendirilmesini tek bir ameliyatta sağlaması açısından üç yüz altmış derece body lift ameliyatı genellikle ilk ameliyatımız oluyor. Ama bazen hasta geliyor diyor ki benim karnım hakikaten de karnım çok sarkık değil, rahatsızlık duymuyorum. O zaman kol ya da meme ameliyatlarıyla kol germe, varsa sarkması meme ameliyatlarıyla başlayabiliyoruz. Burada tek bir istisna var. Hasta bazen bize geliyor diyor ki ben bacak germe ameliyatı olmak istiyorum. Eğer hastanın karnında hali hazırda bir sarkma var ve biz onu ameliyat edeceksek o zaman bacak germe ameliyatı ilk ameliyatımız asla ve asla olmuyor. Çünkü karın bölgesinin yaratmış olduğu ağırlık bacak bölgesindeki sarkmayı ağırlaştıran bir durum. Dolayısıyla tek bir istisna var zayıflama ameliyatlarında. Hasta eğer ileride bir karın germe ameliyatı olacaksa ya da üç yüz altmış body lift olacaksa uyluk germe ilk ameliyat olarak tercih edilmiyor. Onun haricindeki tüm ameliyatlar Sırası hastanın isteğine ve vücudunda ortaya çıkan deformitenin durumuna göre değişebiliyor.
Bu üçlü periyot ameliyatları gerçekleştirdiniz, vücut şekillendirme bitti ve kilo verme devam ediyor. Böyle bir şey söz konusu olup tekrar bir vücut şekillendirme ameliyatına girer mi? Böyle hastalar oluyor mu?
İşte o yüzden dedik ki evet olabilir. O yüzden ne dedik? üç ay en az sabit kiloda kalmış olması.
Kalmıyor.
Bu soru şöyle çok kritik. Bu başımıza gelebiliyor. Ama tabii ki eğer siz iyi bir bariyatrik, postbariyatrik cerrahsanız, zayıflama ameliyatlarında eğer tecrübeniz varsa işte o hastanın kilo verme döneminin tamamlanmış olmasını bekliyorsunuz. Ama hasta sarktım ben geldi, hiçbir şey sorgulamadık, hastayı ameliyata aldık. Bazen gerçekten bazı bariyatrik cerrahilerde kilo verim durmayabiliyor.
Hı hı.
Ve plastik cerrah diyor ki siz kaç kilo verdiniz? yetmiş. Kaç kilodasınız? elli. Aa mükemmel, hemen yapalım. Sorgulanmazsa kilo vermiş olmanın durması ve belli bir süre sabit kalması o zaman zaten komplikasyonlara sebep oluyor. Dolayısıyla da böyle bir durumun yaşanmamış olması gerekiyor ilk başta.
Hı hı.
Yani hastanın kilo vermiş olduğunun durduğundan emin olmamız gerekiyor. Ben çoğunlukla kendi pratiğimde hastaların mümkünse bariyatrik cerrahlarıyla da, yani obezite cerrahisi yapan kişiyle de ya görüşüyorum ya onlardan bir görüş alıyorum. Artık bu hasta vücut şekillendirme ameliyatı için uygun bir hastadır diye. Dolayısıyla böyle bir riske hastayı atmamış oluyoruz.
Peki tam tersi olursa siz vücut şekillendirmeleri yaptınız, her şey yolunda gitti ama hasta kilo almaya başladı.
Evet.
Çünkü hani iştah bu. <laughs> Yemeği de seviyoruz. O zaman ne oluyor?
Evet. Şimdi özellikle tüp mide ameliyatları, e, sleeve gastrektomiler sonrasında üçüncü dördüncü yıldan sonra biz vücut şekillendirme ameliyatı yapsak bile hastalarda bir kilo alım olabiliyor. Öyle bir durumda hasta yine kilo alıyor ama hiç hani sarkma ortadan kalkmış olduğu için genel anlamda yani tüm vücuttan bir kilo alıyor. Verirse de tüm vücuttan bir kilo vermiş oluyor. Dolayısıyla hastanın kilo almasını elbette ki vücut şekillendirme ameliyatları durdurmuyor ama çok daha vücut proporsiyonları korunarak bir kilo almış oluyor. Ama hasta tabii ki genel anlamda bir evet balon örneği gibi birazcık şişiyor ve daha kilolu görünüyor.
Peki bu vücut şekillendirme operasyonlarından sonra hasta nasıl mobilize oluyor? Yani spor hayatına devam ediyor mu yoksa ona farklı bir diyet ve sporda siz de veriyor musunuz?
Biz vücut şekillendirme ameliyatlarından sonra eğer hasta bariyatrik cerrahi geçirdiyse zaten bariyer hali hazırda bariyatrik cerrahının, yani obezite cerrahisi gerçekleştiren genel cerrah tarafından bir hastanın zaten takip ediliyor oluyor. Onların beslenme programları farklı.
Eğer hasta diyet ve sporla bir kilo kaybı yaşamışsa biz ameliyat öncesinde yapmış olduğu diyet ve sporu yüksek proteinli olarak ameliyatın ilk dönemlerinde yara iyileşmesini hızlandırması açısından, daha sonraki dönemlerde ise normal olması gereken beslenmesine dikkat etmesini söylüyoruz. Spora başlama altı hafta sonra tüm vücut şekillendirme ameliyatlarında altıncı haftadan itibaren hasta hafif sporlara başlayabiliyor. Ağır sporlara başlaması üçüncü aydan sonra oluyor.
Peki bu ameliyatlar sonrasında özel kullanılması gereken cihazlar oluyor mu? Korse gibi, sütyen gibi ya da işte bandajlar gibi.
Hı hı. Evet, şimdi eğer hastanın vücut şekillendirme ameliyatı esnasında sarkan derilerin içerisinde devam eden de yağ depolanmaları varsa o zaman biz buna liposuction'ı da kombine ediyoruz. Liposuction'ı kombine ettiğimiz hastalarda da ortalama altı hafta liposuction, yani yağ alınan bölgelerdeki derinin alta yapışması için özel bir korse kullandırıyoruz. Hastada hiç liposuction yapılmadıysa yine dikişlere ve içeriden koymuş olduğumuz bandajlara destek olsun diye dışarıdan dört hafta özel bir korse giydiriyoruz. Yani bunların süresi biraz yapılmış olan ameliyatın içeriğine göre dört ile altı hafta arasında değişkenlik gösteriyor. Ama tüm vücut şekillendirme ameliyatlarında dışarıdan aynı el bileğimizi incetirdi bir atel takmışız gibi korse o görevi görüyor.
Evet.
O bölgedeki dikişleri korumak için bir korse mutlaka kullandırıyoruz.
Peki bu operasyonların çıkışları nasıl oluyor? Çok ağrılı ameliyatlar mı? Ve ne kadar süre hastanede kalıyorlar?
Hastanede kalış süresi uygulamakta olduğumuz ameliyata göre değişiklik gösteriyor. üç yüz altmış body lift gibi gövdenin şekillendirilmesini sağlayan ameliyatlarda, karın bölgesi ve kalçanın aynı anda şekillendirildiği bir ameliyatta hasta hastanede iki gece kalıyor. Diğer tüm vücut şekillendirme ameliyatlarında kol germede tek gece, meme küçültme, dikleştirme ve diğer ameliyatlarda meme ile ilgili olanlarda yine tek gece, yine bacak germe ya da uyluk germe dediğimiz ameliyatta hastanede tek gece kalması yeterli oluyor.
Peki pansuman sıklığı, sizin kontrol sıklığınız nasıl oluyor? Hasta hangi aralıklarla sizi ziyaret etmeli ameliyat sonrası?
Şimdi ben de yani eskiden ilk uzman olduğum dönemlerde iki bin yedi iki bin sekiz yılında böyle biz per dakika pansuman değiştirirdik. Ama hem yapılan bilimsel çalışmalar, kişinin de cerrahın da kendi tecrübesiyle pansuman değişimi sadece iki kez oluyor. Hatta bir kez oluyor. Hastanın ameliyatından sonra onuncu gün bir kere bir pansumanları değiştiriyorum. Sonra yirminci günde de tüm pansumanları açıyoruz. Dolayısıyla sık sık bir pansuman değişimini gerektirecek ameliyatlar değil. Pansumanlar sadece ameliyattan sonra bir kez değişiyor diyebilirim.
Peki hasta ameliyatı oldu ama aynı şehirde ikamet etmiyor.
Hı hı.
Uçağa binecek. Ne zaman uçağa binebilir?
Şimdi ben şehir dışından gelen hastalarımı, yurt dışından gelen hastalar, şehir dışından gelen hastalar on gün ameliyat oluyor.
dokuzuncu gün görmek istiyorum. İster dokuzuncu gün, isterse onuncu gün uçağa binip Amerika'ya da gidebilir, Avustralya'ya da gidebilir, Mardin'e de gidebilir. Dolayısıyla bu ameliyattan sonra dokuzuncu gün görmek istiyorum. Bunun da bir mantığı var. Çünkü eğer dikiş yeriyle ya da ameliyatla ilgili bir komplikasyon, bir problem ortaya çıkacaksa bu zaten ortalama sekiz dokuzuncu günde ortaya çıkmış oluyor. Biz de görmüş oluyoruz. Dolayısıyla da hasta dokuzuncu gün, onuncu günde çok rahatlıkla uçağa binip şehrine ya da ülkesine geri dönebiliyor.
Orada kendi pansumanını kendi devam ettiriyor.
Pansuman değiştirmeye gerek yok. dokuzuncu gün pansumanı ben hastanın değiştirmiş oluyorum. on gün sonra on dokuzuncu gün ya da yirminci gün olmuş oluyor. Hasta duş yapıp pansumanlarını açıyor ve bizim vermiş olduğumuz kremleri kullanarak pansumansız bir şekilde ameliyat sonrası sürecine devam ediyor.
Bu verdiğiniz kremler aynı zamanda dikiş izlerinin, o skar dokunun azaltılması için mi?
Azaltmak. Evet, vermiş olduğumuz kremlerin iki tane temel amacı var. Bir tanesi oradaki izler üzerindeki skar dokusunu yumuşatmak. İkincisi de mümkün olduğunca evet oradaki oluşabilecek olan izleri azaltmaya yönelik. Hem yumuşatmak için hem de azaltmak için.
E, tabii estetik kaygılar da olduğu için dikiş yerlerini biraz gizliyorsunuz değil mi bu operasyonlarda?
Tüm ameliyatlarda bizim zaten plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi ameliyatlarında kesilerimiz büyüktür. Ama ameliyatların izlerini, kesileri öyle yerlere gizleriz ki kimse görmez. Yüz germe ameliyatında da öyle. Aslında geniş kesiler yapılır ama kulak arkasında, kulak içinde kalır. Kol germe ameliyatında kolun içinde kalır. Yine üç yüz altmış body lift ameliyatında bikini içerisinde kalarak tamamen hastanın bir bikiniyle görünmeyecek yerlere gizlememiz mümkün.
Çok teşekkür ederim hocam. Eminim birçok soruya cevap vermiş olduk diye düşünüyorum. Herkesin merak ettiği.
Ben çok teşekkür ederim kibar davetiniz için. Sağ olun.
Teşekkür ederiz katılımınız için. Çağan Karadeli on beş dakikanın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hasta ne gibi şikayetlerle size gelir? Yani aortunda bir problem olduğunu siz mi tanı koyarsınız yoksa kardiyoloji bölümüne danışır?
Aort diseksiyonunun tanısı genellikle acilde konuluyor. Çünkü buradaki hastalar ya şok tablosunda geliyor, yırtılır tarzda hiç daha önce böyle bir ağrı duymadım diyerek gelen, genellikle hayatında tarif edilen hiçbir şeye benzemeyen ama korkunç bir ağrı olarak tarif edilir aort diseksiyonu.
Hangi bölgede ağrı var?
Sırt bölgesinde aort diseksiyonunda.